Yapmış olduğumuz, ilgiyle takip ettiğiniz somon avları yine devam ediyor. Yaşadığımız aksiyonları, avdaki heyecanımızı, balığı kaçırma pahasına olsa bile sizlere aktarmaya, aynı anı yaşamaya özen gösteriyoruz. Bugün balıklarla konuşan adam Levent Reis aramıza katılacak. İnşallah güzel bir av olur. Avımıza başlıyoruz. Az sonra biri bir aksiyon yapar. Bakalım ilk balığı kim alacak?
Alttan dol. Hohoho, kalamayı gör Hatice. Abi ne diyorsun?
Büyük balık ha. 10 numara balık.
Belanı vermesin senin ya. Taşa vurdu ya.
Uf! Palaya bak be.
Oo bak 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 kim geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Balıklarla konuşan adam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Ne var ne yok, nasılsın? İyi Allah'a şükür. Abla geldik, somon avı yapıyoruz.
Nasıl durumlar?
İyi Allah'a şükür. Biraz ara sıra balık alıyoruz. Sen de böyle oltanı kur, başla atmaya bakalım. Nasibine bir şeyler var mı?
Aynen öyle.
İnşallah sen de bir aksiyon yaşarsın.
Bakalım. Hadi bismillah diyelim.
Adam bir haber verir, der ki kardeşim balık aldım gel video çekeyim. <laughs>
Ümit o küçük, bırak onu ya.
Bir somon avı videomuz da böylece sona erdi. Aramızda Levent Bank balıklarla konuşan adam geldi. Off'taki balıklarla konuşmaya ve aramızdan ayrılacak. Levent Reis'in de bir YouTube kanalı var. Onun da güzel videoları var. Onu da buradan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.